Değerli yolcularımız, Kaptan Pilotunuz konuşuyor. Bugün sizlerle birlikte tekrardan 2B2T'deyiz. Ve aynı zamanda da şu anda Twitch'te yayındayım. <laughs> Arkadaşlarımızı kıramadım. Dediler abi videoyu burada çek, yayın yaparken çek dediler. Ben de dedim yayın yaparken videoyu çekeyim. Baktım bilgisayarımda açıyor, okeyliyor. Çekeyim dedim. Öyle. Şu anda 2b2t'de başlıktan da anlayacağınız gibi arkadaşlar base nasıl buluruz, ederiz, cart curt, artık hani şans faktörleri vesaireler gibi bunlardan hani anladığım, şu son iki günde anladığım şeyleri sizlere anlatmaya çalışacağım. Ek olarak da bu video hoşunuza giderse videoya like atmayı, ek olarak hala da abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, şimdi görmüş olduğunuz bir yol var ve şu anda kırmızı çizgi var, onu anlatacağım ne olduğunu. Görmüş olduğunuz bu yol ne diye geçiyordu? Chat, hemen chat'e soralım. Ben biliyorum fakat chat'e sormak istiyorum. Hey chat, bu yol ne olarak geçiyordu? Ne diyorlardı bu yola? Highway diyorlar. Highway, highway yani yüksek yol gibi düşünebilirsiniz. Bunu arkadaşlar serverda hile serbest olduğu için insanlar patır kütür yapıyorlar. Yani eliyle koymuş gibi yapıyorlar arkadaşlar. Şu anda normal koşuyorum. Uzak diyarlara gideceğim. Koordinatlarım falan gizli, yayında olduğum için aynı zamanda ve video yaptığım için. Teşekkür ederim chat. Adamsınız chat. Bu arada arkadaşlar her gün 17.00'da da şey yapıyoruz. Yayın açıyoruz Twitch'te. Oraya da gelebilirsiniz. Highway'de insanlar işte sürekli aynı koordinatlarda. Mesela 100'e 100'deyim ben mesela şu anda. 100 100 yani mesela x'im 100. Neydi? X miydi? Z miydi o? Y miydi? İşte atıyorum X ile Z olsun. X'im 100 ise Z de 100. X'im 130 ise Z de 130 oluyor. O şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Ardından bakın kırmızı yolumuz var. Şimdi kapattım ben bunu. Auto walk olarak geçiyor. Şu anda kullandığım bir eklentiden şey yapıyorum bunu. Auto walk olarak geçiyor. Bir tuşa basıyorum. Ben onu kendim ayarladım, atadım. Tuş arkadaşlar beni bu düzlemde veyahut da gösterdiğim düzlem içerisinde mesela. Dur bir dakika, böyle olmuyor. Bir dakika. <laughs> Bir dakika. Bakın hesaplıyor falan, oraya gidiyor. Gösterdiğim yere gidiyor. Oraya gitmek istiyor. Bot, hani bir bot gibi düşünebilirsiniz. Otomatik yer falan gösteriyor. Yapay zeka gibi bir şey var. Buradan ailesine selam gönderen falan var. <laughs> Bak reklam yapan var chatte. Ne kadar ayıp. <laughs> Bizi şu anda arkadaşlar otomatik olarak yolda götürüyor. Mesela bakın alkış yapıyorum. Yani hiçbir şekilde bakın. Yani bilgisayarla şu an alakam yok. Duyuyorsunuz. Bilgisayarla hiçbir alakam yok arkadaşlar. Ne yapacağız? Nasıl base bulacağız? Bu base bulma işi çok ilerleyen zamanlarda, yerlerde, koordinatlarda oluyor diye biliyorum. O nasıl alkış? <laughs> Güzel bir alkış. O base'ler çok ileride çıkıyor fakat burada da yine bir şansımızı deneyebiliriz sizlerle. Şimdi portalları bana işaretleyen şeyi açtım arkadaşlar. Bana şu andan itibaren portalları pembe olarak işaretleyecek oyun. Bakalım portal çıkacak mı? Evet, şu anda arkadaşlar bakın bir tane portalımız var. Bizim eğimimize böyle pembe bir şekilde geliyor. Bakın başka bir portal daha çıktı. Yol kenarındaki portallardan çok fazla bir şey çıkmaz diye Iniyor. Mesela bakın önümüze şu an end kristali de çıktı. Bunlarla PvP atıyor insanlar arkadaşlar. Yani bu şu an server'ın PvP şeyi bu. Şimdi benim eklentimde bir mod daha var. Bu şekilde aşağıya doğru iniş yapabiliyor ve etrafa sağa sola bakabiliyorum arkadaşlar. Mesela buradaki portala bakacağım ama buradaki portaldan bir çıkış yapılmış. Bakın buradaki cobblestone'lardan falan insanlar yukarı çıkmış. Şuradaki portala bakacağım. Yani yapacağınız şey, eğer bir base bulup böyle işte ne bileyim insanların itemlerini shulker box'larını bulmak istiyorsanız ya random gezeceksiniz dünyada, ki burası temiz bu arada. Chat, gitmemiz yok mu buraya chat? Bakmamız yok mu buraya chat? Ama burası da çok uzak be. Bayağı uzak bu arada. Ne yapalım? Gidelim mi? Bence gitmeyelim abi. Çünkü yanından yol geçmiş falan, gidilmez buraya. Git git diyorlar. Gideyim mi? Gidiyorum o zaman. Tamam, chat'i mi kıracağım? O zaman gidiyorum abi. Evet, şimdi portalımıza geldik arkadaşlar. Bakalım portalın içine gireceğiz. Yani bu şekilde portalları deniyorsunuz. Portalların içine giriyorsunuz. İşte portallardan bir şey çıkarsa işte base vesaire gibi şansınız yaver gidiyor oluyor. Biz de burada ne bu? <laughs> Ne bu da? <laughs> Burada obsidian var, başka bir şey yok. Bir de domuzlar var. Şimdi domuzları alsam mı domuzları ya? Almayacağım ben domuzları. Ya da alayım. Ya da alayım. En azından envanterim dursun. Bir müsaitlik durumunda pişiririz buradaki domuzları. Yani burada yemek de çok önemli. Çünkü çok uzak diyarlara gidiyoruz arkadaşlar. Şu an ben muhtemelen 300 binlerde falanımdır belki. Yani bu şekilde arkadaşlar arıyorsunuz. Aramanız lazım. Eğer çıkarsa şansınıza, bahtınıza bir şeyler, bir base ya da bir mekan. Artık bilemiyorum. Ne arıyorsunuz onu bilemem tabii. Bir şeyler çıkarıyorsunuz işte Shulker'dan, Box'tan. Yani ne çıkarsa bahtınıza. Evet, yolumuza devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi end kristalleri var arkadaşlar burada. Buna sol tıkladığımız zaman patlıyor biliyorsunuz. Bunu hileci arkadaşlarımız craft mı ediyorlar yoksa bir yerden mi buluyorlar arkadaşlar? Nasıl yapıyorlar? Craft ediliyor dediler. Craft'ı varmış galiba. Craft ediyor insanlar ve bunları PvP'lerde kullanıyorlar ki sol altta chatte açık olduğu zaman görüyorum ben çok fazla işte end kristalle öldürülüyor. Gast gözyaşıyla yapılıyormuş bu arada. Ya da başka şekilde oluşturulmuş. Bu arada eskiden kalma şeyler de var serverda. Server dediğimiz gibi ilk videoda yıllardır açık ve yıllardır açığı bir sürü şey var. Değil mi arkadaşlar? Kaç yıldır açık bu server? 2010 muydu? 2011 miydi? İlk serverlardan diye hatırlıyorum ben abi. Doğru mu hatırlıyorum? Minecraft'ın açılan 4. server'ı deniyor. 2011 yılında açılmış. 2010'dan beri diyen de var. Ya o civarlarda açılan bir server burası. O yüzden hani çok fazla item var. Çok fazla da yaşanmışlık <laughs> var. Telefon öttü bir anda. Çok fazla da bir yaşanmışlık var. Bayağı acemi bir video böyle şey, sanki YouTube'a ilk videomu çekiyormuş gibi hissettim. O yüzden yani her yerde herhangi bir şey olabilir. Gizli herhangi bir şey konmuş olabilir. Sağa sola, dağa taşa. Hani bütün taşların şeylerin altına bakmak lazım. Fakat bugün bayağı bir koşturacağız. Yapacak başka hiçbir şeyimiz yok çünkü arkadaşlar. Evet, bir tane daha portal bulduk. Şöyle sağ tarafta kalmış bu portal. Şöyle bir durduralım hemen şeyimizi. Bu portala ilerleyelim. Bakalım bu portalda nasıl bir dünyaya geleceğiz. Yani her dünyada işte Odun olur, yemek olur. İşte mesela bir ara bana örümcek ağı lazımdı yatak için. Ha, bu arada yatak atabiliriz arkadaşlar, değil mi? Evet, I got bilmem ne running through that tunnel, so now I'm burning this forest bilmem ne ground. Enjoy the remains that I left. Al işte. Adam ne demiş abi? İşte koşmaktan, tünelde koşmaktan yorulmuş. Burayı yakmış. Geri kalanıyla iyi eğlenceler demiş. Teşekkür ederiz kendisine. Keşke ormanı yakmasaydın ama. Ayıp. 2b2t'de her yerde böyle garip garip şeyler görmeniz mümkün arkadaşlar. Çünkü 2b2t yani burası. Ne olacağı belli değil. Evet, şimdi bir tane daha Nether portal bulduk. Yine bunun içerisine bakacağız. Tabii ben şu anda çok böyle 100K'nın altındayım. Hani başlangıç yerlerindeyim. Buralarda çok fazla bir base bulabileceğimi söylemiyor kimse. Hani herkes öyle diyor. Bulamazsın çok fazla base. Hani imkanı mümkünatı yok. Çok şanslı olman lazım deniliyor. Ama bizde şu anda o şans aramıyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi orada hiçbir şey yok. Şuradan gideceğim. Şurada da bir aynı şekilde bir şey var ama bakıyorum hemen. Biraz daha yaklaşmam lazım buna. Biraz daha gidelim. Biraz daha ilerleyelim. Ne var orada? Dungeon var. Dungeon'a da girmiyoruz zaten. Yani bu şekilde sağa sola bakmamız lazım. Tabi ilerleyen şeylerde, 100 binlerde, 200 binlerde gördüğünüz portallarda Nether'da random gezin. Sağda soldaki çıkan portallardan deneyin şansınızı. Bence bir yer bulursunuz. Değil mi chat? Bir yer bulurlar değil mi? 100 binden, 200 binden sonra random Nether'da highway olmayan yerlerde gezseler bence bulurlar değil mi arkadaşlar? Değil mi? Bulurlar bence. Hadi öyle ama. Domuz yalnız. İnek değil. Domuz aynen öyle. Aa, bir dakika, bu ne? Ana! Arkadaşlar? Arkadaşlar, siz de benim düşündüğümü mü düşünüyorsunuz? Hadi şalkır. Şalkır şulkur. Oo, güç dörtler. Bir dakika, bu ne? Şulkır mulkır yok mu abi? <laughs> Şulkır. Şalkır şulkur yok mu? Birinin base'ini buldum bu arada. Oha, ilk defa base bulduk. <laughs> Obsidian var. Aa, bir dakika, bu eğerleri çalabiliriz aslında at için de. Çalmayalım abi şimdi, hırsızlık yapmayalım. Bu kadar. Bence bu oltaların hepsini burada birleştireyim ben. Ama çok az levelim var. Bu adam sahibi falan burada mıdır acaba? Ya da sakladığı bir yer var mı? Bir dakika, burada garip bir şey var. Aa, base bulduk arkadaşlar. Tabi portala gittikten sonra etrafına da bakmak, ilerisine bakmak da tabi böyle sizi öne geçirebilir. Abi bir tane eğer al. Tamam, bir tane, iki tane var zaten bende de. Bir dakika, şuradan şimdi gereksiz bir item varsa hemen onu boşaltalım. Toprağa at alalım. Güç 5 yapabiliyor muyuz serverda? Bakalım. Bir sürü balık var. Hepsini alacağım arkadaşlar. Hepsini alacağım. Aynen, güç 5 yapabiliyorum. Çok güzel. Ama bunu şimdi yapmayayım değil mi arkadaşlar bence?
Şimdi şu sandıkta ne vardı? Hemen buraya bir bakalım. Bir sürü balık var abi. Şu balıklara eğerlere bakın arkadaşlar. Şu balıklara eğerlere bakın. Ne kadar çok yemek var burada. Çok fazla yemek var. Evet, bir portal daha bulduk. Şimdi bir arkadaşımız dedi ki muhtemelen dedi böyle yeni işte başlamış. İşte survival base'lerini yeni yapmış. Bu arada iki tane wither var orada. <laughs> Gitmesem mi acaba? Şu an bir vazgeçmedim değil. Bu arada biz 2b2t'de ve 17'de her gün açtığımız Twitch yayınlarında arkadaşlar şey yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Öngörü açıyoruz. Öngörüyle bilet kazanabiliyor arkadaşlarımız. Yani mesela ben bir soru soruyorum. Atıyorum diyorum işte bu oyunu kazanır mıyım? Veya bu portaldan bir base çıkar mı? Veyahut da güzel bir şeyler çıkar mı diye soruyorum. Arkadaşlarımız da oyluyorlar, oy veriyorlar. Ona göre arkadaşlar insanlar bilet kazanıyor. Siz de gelip yayınlara katılabilirsiniz. Açıklamada linki mevcut. Zaten Twitch'e Kaptan Pilot yazdığınızda da bizim kanalımıza ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buradan yukarı çıkacağım ve geri gideceğim geldiğim yöne gittiğim. Evet. Açıkçası saatlerdir bu highway denilen bu obsidian'dan yolda koşuyoruz ve bir sürü portala girdik ve hiçbirinden base çıkmamıştı. Fakat video özel çok ilginç bir base bulduk. Çok garipti. Evet chat, kapatıyoruz yayını. Videoyu, ne yayını? Videoyu kapatıyoruz chat. Bir şey, son artık sözlerinizi söyleyin chat. <laughs> Evet, siz de dediğim gibi 17'de gelebilir arkadaşlar. Bu tarz içeriklere katılabilirsiniz veyahut da başka şeylere izleyebilirsiniz. Artık nasıl bir cümleyse bu. <laughs> İlginç bir cümle oldu. Toparlamakta fayda var. Şu şekilde toparlayayım. Siz de 17'deki yayınlara gelip arkadaşlar burada chat'e katılabilirsiniz. Ek olarak sizlerle beraber oynadığım yayınlara Su Yükseliyor gibi veyahut da Twitch chat oyunumu yönetiyor gibi oyunlara gelebilir, katılabilirsiniz, dahil olabilir, destek verebilirsiniz arkadaşlar. Her gün aksatmaksızın başımıza taş düşmezse 17.00'da yayın açıyoruz. Sistem böyle, bu şekilde. Benim daha çok fazla yolum var. Daha yolun yarısına bile gelmiş değilim. Yarısının yarısında bile değilim yolun. Bir sürü yol kat edeceğim ve ilerleyen yerlerde daha çok portallara gezeceğim. Ve bu bulduğumuz base'in kat ve katını bulacağımıza ben inanıyorum. Umarım buluruz. Siz de yayınlara gelip bunlara şahitlik edebilirsiniz ki zaten hepsinin videosunu çekeceğim. Evet, video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Esen kalın. Hoşça kalın. Bay bay.